Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Kanalımıza, evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben çok şükür iyiyim arkadaşlar. Bugün biraz sonra çarşıya gideceğim. Dünkü videomun devamında da söylemiştim zaten. Önce Evkur'un taksitini yatırayım. Oradan minibüse binerim, direkt nüfusa giderim. Nüfusa da niye gidiyorum arkadaşlar? Kimliğimi kaybetmişim. Evin her yerini aradım taradım. Hiçbir yerde yok. Halıların altını, üstünü, koltukların altını, üstünü, dolapları, her tarafı aradım taradım. Hiçbir yerde yok kimliğim. Alışveriş yaparken cüzdandan para çıkartırken mi düşürdüm? Çocuklar mı bir yere koydu, onu unuttu, kaybetti. Onu bilmiyorum artık neredeyse. Bulamadım. Belki birinin eline geçerdi. Kimliğimi kaybettim diye önce bir dilekçe vereyim nüfusa. Sonra da bir yeni kimlik başvurusu yapacağım arkadaşlar. Oradan gelince de BİM'e uğrarız. Evde eksiklerimiz var birazcık Yasin'le. Yasin'le gidelim dolaşalım biraz. Sonra alacaklarımı alırım. Akşam altıda da gelirim. altıdan başka minibüsümüz yok zaten. Şimdi bir buçukta gidiyor arkadaşlar. altıya kadar işimizi hallediyor. Geri altıda geliyor. Dün hani yazdım ya, yakın çekim yaptım ya, kaşlarımı görmüş herhalde Arif Öztürk. Hanımefendi mi diyeyim, beyefendi mi diyeyim, neyse artık. Kendini bilmez. Kaynanan da mı diyor kaşlarını yaptırdı diyor. Kaynananın kaşları gıcık kalın ya. Seninkinden iyi olmuş kaynananın kaşları diyor. Kaynanamın kaşları yapılı değil Arif Öztürk. Onun kaşları doğuştan öyle. Doğuştan çok çıkmış onun kaşları yani. Fark ettiysen benim eşimin de kaşları öyle. Abilerimin kaşları da öyle. Görmediysen eski videolarıma bak, izle. Oradan görürsün yani. altmış yaşındaki kadınla dalga geçmeye utanmıyor musun? Terbiyesiz. Kendini bilmez. Ben yaptırdım, evet yaptırdım kaşımı. Sana mı soracaktım bir, bir şey işlem yaptırırken yüzüme ya da başka bir yerime? Ya da parası senden mi çıkıyor? Sen mi verdin parasını yoksa da bu kadar şey diyorsun, üsteliyorsun. Herhalde utandı arkadaşlar yazdığı yorumdan. Şimdi baktım biraz önce, beş dakika önce baktım. Yorumunu kaldırmış. Her gün bir yorum yapıyor. Ben ona cevap yazdım mı anında kaldırıyor yorumunu. Böyle bir dengesiz işte bu da. Vallahi. Bir gün bir dengesizle uğraşıyor arkadaşlar. Bir gün bir dengesizle uğraşıyor. Ben uğraşırım. Gelin gelebildiğiniz kadar vallahi buradayım ben. İstediğinizi de yazabilirsiniz. Cevabınızı da veririm yani. Neyse arkadaşlar, minibüs, minibüsümüz kaçmasın. Şükrü abi kaçtı mı bir daha servis yok zaten Aksaray'a. Çarşıya gidince görüşürüz inşallah. Çarşıya geldik arkadaşlar. Önce Evkur'a gittim. Taksit falan yatırdığım doğruya mı düşürdüm diye. Önce taksit yatırdığım yere sordum. Benim kimliğim burada mı kalmış diye. Sonra bilgi işleme gittim. İkisinde de yokmuş. Oradan çıktık. Sonra taksitimizi yatırdım. Çıktım işte. Yasin'imin karnı acıkmış. Ona bir döner yedirdim. Beraber yedik döneri. Oradan da çıktık. Minibüse bindik. Direkt nüfusa geldik.
Buraya bir kimlik başvurusunda bulunayım. Önceki kimliğimi iptal ettireyim. Sonra da diğer işlerimize bakacağız. Şuradan geçelim oğlum, gel. Bugün Aksaray bayağı kalabalık. Hava bulanık olmasına rağmen herkes herkesin işi gücü var herhalde. Bankaların önü, P T T'nin önü. P T T'nin içine adım atılacak yer yoktu. Nüfusa girdik çıktık arkadaşlar. Ücretini yatırdım, kaybetme ücretini. iki yüz altmış T L'ymiş. Kimlik kaybetme ücreti. Oradan çıktık, şimdi de vesikalık resim çekinmeye gidiyor. Bakalım buna ne kadar diyecekler. Hiç yoktan boş boşuna masraf açıyor kendimizi vallahi. Fotojenik. Yasin. Ne oldu? Evet arkadaşlar, çarşıdan geldik. Şöyle perdemizi çekeyim de. Tam Şükrü abiyle durduk. Minibüsünden sonra da orada bizi bekliyormuş yolun tam dönemecinde. Arabaya bindik kalan geldik evimize. Ne oldu annem? Başka yok kızım. Bırak haydi içeriye. Bir tane verdim yeter. Şöyle biraz alışveriş yaptım. Evin eksikleri vardı.
Baba.
Onları aldım. Ne oldu kızım?
Anne. Tek de ki bana yap.
Yok kızım yeter. Şöyle çikolata aldım arkadaşlar. Kahvaltılık çikolatamız bittiydi. Dilan yok annem, hadi içeriye koş.
Ne yapıyor?
Şöyle göğüs aldım bir tane bir paket. Koş içeriye o zaman. Dilan'ıma patatese sıksın diye ketçap aldım arkadaşlar. Sonra ceviz aldım. Kabak tatlımızın üstüne döküp döküp yiyelim diye. Bir yandan da kettle çalışıyor. Yemeğimiz yok, makarna pişireceğim. Ne oldu? Hareket mi yaptın kaçtın arkamdan?
Bana yapıyor.
Sonra bir tane yağ aldım arkadaşlar. Kahvaltılık yağ. Bir tane peynir aldım şöyle süzme peynirden. Tam yağlı. Sonra başka Dilan'ıma ıslak bez aldım. Elini ayağını silmeye, yüzünü falan güzel oluyor bu da. Bir de tahin aldım kabak tatlım için. Kabak tatlını biraz sonra çiğ düzeyim, tepsiye dizeyim. Sobanın fırınında soba yanarken birazcık şey etsin. Hmm, pişsin biraz daha. Onun üstüne de cevizine şey dökeceğim. Tahin döküp yiyeceğim. Canım öyle, öyle istiyor. Sonra bir tane de süt aldım arkadaşlar. Hani Dilan'ın terlikleri. Dilan aşağı inip çıkarken sürekli şey diyordu, botunu giyiyordu. Onun da fermuarına falan basıyordu. Ona da şöyle terlik aldım lilasından. Güzelce giysin diye yüz liraymış arkadaşlar bu da. Şunu şöyle atayım. Orada dursun onlar. Giderken de çamaşırımı yıkadıydım makinede. Onlar duruyor da onları sereceğim azıcık sonra. Yasin şunları al hele oğlum. Dolabımızı iyileştir. Al.
Ha bir de size şeyi göstereceğim. Vesikalık resim çekindim ya. üç yüz T L'ye çektiler arkadaşlar vesikalık resimleri. Şöyle çirkinliğimi bir görün göstereyim de dur.
Bir.
Kimlikte böyle olması gerekiyormuş arkadaşlar. O yüzden böyle aynı ne gibi oldum.
Bir. Gözünün kapalı çıkmış.
Eşarbımı birazcık kapalı mı çıkmış?
Bakayım.
Şöyle çıkmış.
Yo.
Getir bakayım.
Resme mi bakacağım? Al. Kimlikte öyle olması gerekiyormuş arkadaşlar. Kaşlarımı iyice açtırdı oradaki oğlan. Ben azıcık düzeltmeye çalışıyorum, gülmeye çalışıyorum. Biraz düzgün olsun diye. Sonra dişlerimin görünmemesi gerekiyormuş. Ne bileyim böyle bir resim çekindim işte bugün de. üç yüz T L bu resimlere verdim. iki yüz altmış T L kimliğin kaybol, kaybolduğu için verdim arkadaşlar.
Gözünün kapalı çıkmış.
Bugün yani beş yüz T L'ye gitti. Bu alışverişe de yedi yüz lira verdim. yedi yüz dokuz lira. Bugün altı yüz yedi yüz, yo bin liraya yakın gitti. Yo bir buçuğa, bir buçuğa yakın gitmiş.
Bir de kolun taksini verdi.
Ha, ondan beraber dört beşe yakın para gitti bugün vallahi.
Şey değil.
He, hepsi beraber beş altı milyar oldu vallahi.
Ne? Döner mi yediniz?
Yo tut.
Yediniz biliyorum.
Tatlı tatlı.
Yok.
Kapağı kapat hele dolabı.
Döner yediniz biliyorum.
Ne diyorsun?
Şunu da al Yasin dolaba.
Biliyorum.
İyi bir.
Şu cevizimi de şöyle koyayım arkadaşlar. Çocukları gönderdim içeriye. Durmadan dövüşüyorlar. Sen döner yedin de ben yemedim de şöyle de böyle de insanın kafasını ağrıtıyorlar. Eymen'den gidince Eymen'e yediriyorum arkadaşlar. Yasin'den gidince Yasin'e yediriyor. Eve geldiler mi birbiriyle yarışıyorlar. Sen yedin de ben yemedim de. Ben yedim sen yemedin. Benim kafamı ağrıtıyorlar. Zaten YouTube'daki gereksizler yeterince kafamı ağrıtıyor. Tutup da evde kafam ağrımasın. Şunu şuraya koyayım. Bu arada dünkü videomuza o kadar güzel yorumlar yaptınız ki arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Şu yoğurdunu ayarlayayım. Beni o kadar savunuyorsunuz. Sanki benim ablam gibi, arkadaşım gibi, kırk yıllık arkadaşım gibi vallahi beni bazı insanlardan daha iyi tanıyorsunuz yani. Ay. Dilek ablamın da dediği gibi arkadaşlar. Sen düzenli giyinince diyor bizim için giyiyor. Düzenli giyiyorsun bizim için giyiniyorsun diyor. Hani ben sizin için düzenli giyiyorum arkadaşlar. Ben sizin karşınıza pijamayla da çıkabilirim. Sonra şeyle de çıkabilirim. Paspal da çıkabilirim. Benim iyi giyinmem size değer verdiğim içindir. Şu yoğurdumuza bitmiş. Şunu şeyini dökeyim de.
Ben her gün sizin evinize misafir oluyorum arkadaşlar. Güzel güzel giymek istiyorum. En iyi elbiselerimi giymek istiyorum. Güzel bir şekilde sizin karşınıza çıkmak istiyorum. Bunu da yapıyorum yani. Bu halimden de gayet de memnunum. Siz misafirliğe gittiğinizde en paspal halinizle mi gidersiniz? En iyi elbiselerinizi mi giyersiniz? Ben misafirliğe giderken en iyi elbiselerimle giyiyorum valla. En rahat ettiğim, en iyi elbiselerimle gidiyorum. Şunu azıcık su çekeyim. Her zaman da böyle olacak. Kim ne derse desin, kimseyi de takmıyorum kafama. Herkes de diyebilir. Yine sahte sahte hesaplarla geliyorlar arkadaşlar. Hiçbirinin yorumunu da silmiyorum. Hepsi duruyor. Okuyabilirsiniz de. Öyle yok şunu şunu yazdı. Sildim canım sıkılmasın diye. Öyle hiç yalana gerek yok. Ne yazıyorlarsa öylece dursun. Siz de okuyun. Ne olduğunu siz de görün. Zaten iki üç kişi benim kanalı karıştıran. Yasin git oğlum hadi içeriye. iki üç kişi benim kanalı karıştıran arkadaşlar. Onlar da bir başkasının kanalına gidiyor. Orayı karıştırıyor. Benim kanala geliyor. Benim kanalı karıştırıyorlar. Onlar alışmışlar oraya gidip dedikodu yapmaya, buraya gidip dedik, benim kanala gelip dedikodu yapmaya. Yapsınlar istediklerini desinler. Onları dinler miyim? Dinlemem. Ne dersem o, kendim ne yaparsam, ne bilirsem öyle davranacağım. Herkes ne diyen desin. Nüfustan çıktık. Nüfustan çıktık ta çarşıya kadar arkadaşlar. Ayaklarımın altına kara sular indi. Çarşıya kadar yürüdük geldik. Yasin sağ olsun. Yakın zannetmiş nüfustan çarşıyı. Anne dedi bugün de yürüyerek gidelim dedi. Ben de onun aklına uydum. Yürüyerek geldik. Yoruldum öldüm vallahi. dört beş yerde dinlendik oturduk. Bir de giderken döner yediydik Yasin'le zurna döner. Onun yarısını yedim yarısını da yiyemediydim zaten. Yasin hepsini yedi de ben yiyemedim. O da ağırlık yaptı birazcık. Şunu kapağı. Yani ayaklarımın altı acışıyor şimdi. Bir de botun anneye yürüdüm mü iyice ağrıyor. Sert ya hani bot. Bot sert olduğunda çok kötü ağrıyor. Bir de ben topuklu giydim mi böyle oluyor benim ayaklarım. Hani geriliyor ya ayağımın tam ortası.
Makarnayı da az bir şey yapıyorum arkadaşlar. Yorgunluktan canım yemekten istemiyor vallahi. Şu tuzluğumuzu da koyayım. Bir de salata yapayım yanına. Bir de turşu koyayım. Bugün akşam kolaya kaçtık. Bazen böyle kaçamaklar yapıyor. Yasin'e soba kovasına baktım. Bulamadım soba kovasını. Kaç, dört beş tane dükkan gezdim, yoktu. Evde bir tane kovamız var. Onun da altı yere yapışık olduğundan yanmıyor Yasin'in sobasında. İki gün daha şu eski kovayla idare edeyim de sonra alayım bari gittiğimde. Zaten bu hafta içi bir daha giderim çarşıya. Telefonlara baktık arkadaşlar. Bir de çarşıda telefonlar bir pahalı bir pahalı uçmuş telefon fiyatları. Şu S yirmi dört sordum bir tane. O kırk milyar mı diyorlar? kırk bin T L mi dedi? seksen bin mi dedi? iPhone'lar ne? elli, altmış, yetmiş. Sadece bir fiyatlarına baktık çıktık. Maaş alınca gideceğim, bakacağım bakalım ben. Almışken iyisinden alayım arkadaşlar. Bir tane alayım, sürekli telefon değiştirmeyeyim. Biz bu işe başladık. İyisini alalım ki videolarımızı da iyi iyi çekelim. Ben her zaman öyleyim. Önceden ben de en ucuzuna gidiyordum. Ucuzuna gittin ya, hani ucuz etin suyu kara mı olur derler. Öyle bir şey diyorlar ya. Ucuzunu alıyorduk. Sürekli değiştirmek zorunda kalıyorduk. Sürekli aynı şeyleri alıyorduk işte. Annem de diyor iyisini al dedi. Ne iyisini al bir defa al dedi. Ben de artık öyle yapıyorum. İyisini alıyorum bir defa alıyorum. Onu da ömürlük kullanıyorum işte. Telefonu da öyle yapacağım. Aldığım malzemeyi bir kere alıyorum, iyisini alıyorum. Onu da ömür boyu kullanıyorum. Lahana, lahanamız da burada. Gripim de geçmedi arkadaşlar. Bugün yoruldukça iyice şey etti. Kafam ağrımaya başladı. Bir kulak burun boğaza gitmeyi düşünüyorum bakalım. Doktor ne diyecek? Randevu bulamadım. Talep oluşturdum. Talepten bilgi gelirse bir kulak burun boğaza gitmeyi düşünüyorum bakalım. Geçen bir de direğe başvurduk. İnternet başvuru internette. Onun da başvurusu onaylandı herhalde. Sıramızı bekliyorlarmış. Yeşil direk dikiyorlar yani telefon direği. Telefon direğinin dikilmesini bekliyor.
Sizler nasılsınız arkadaşlar? Neler yapıyorsunuz? Akşama ne yemek yaptınız? Ben bugün makarna yapıyorum. Yine kolaya geçtim, kaçtım. Azıcık BİM'e gittik Yasin'le. Biraz alışveriş yaptık. Orada bizim köylülerle karşılaştık. Ayakta, ayaküstü azıcık sohbet ettik işte beş on dakika kadar. Sonra servisimiz kaçmadan geri servise yetiştik. Koca bir, <laughs> koca bir tabak havuç yaptım vallahi. <laughs> Evet değerli takipçilerim, kabağımı şöyle fırına sürdüydüm yemek yemeden önce. Biz yemeği yiyene kadar biraz daha kızarmış. Şöyle yakından göstereyim. Birazcık ceviz kırdım. Tahinimin ağzını da açtım. Şu tabağa döşeyim, biraz anneme göndereyim, biraz da kendim yiyeyim. Çay da demledim, çayla kabak yiyeceğim şimdi. Ne kadar diyeceğiniz çayla kabak da mı yenir diyeyim. Ama biz bir hoş insanlar, biz yerik. Bal kabağının tadı da şeyle çıkıyor arkadaşlar. Cevizine, tahinine. Ben öyle seviyorum bal kabağını. Bazı arkadaşlar belki sevmez. Bal kabağını sade yer. Ben hem ceviz hem tahin. Böyle gayet lezzetli oluyor. Bal kabağının hakkını verelim. Hi. Şöyle biraz kendime süsleyeyim. Fazla gelirse kalanını da yarın yiyeyim. Tahinimi tabağa da dökmedim daha. Açtım. Kavanozuyla böyle dökeyim bari.
Hmm, mis oldu. Mis arkadaşlar, gelin kabak tatlısı yiyelim buyurun. Biraz da üstüne ceviz. Bunu yurt dışındaki ablam pek sever. Birazcık da anneme yapayım, onu da götüreyim. Ona ne yapsam ki? Onu da şu tabağa yapayım bari. Annem de sever bal kabağını. Geçen diyordu ben de severim bal kabağını diye. Bazen alır pazarda tatlısını yapar yer. Şöyle bolca koyayım da yarın da yesin. Bunu bu da parçalandı. Sonra da okulda yorulmuş yazık, yemeğini yedi hemen kanepeye uzandıydı, orada uyudu kaldı. Çalışmak böyle zor işte arkadaşlar vallahi. Akşam oldu mu geliyor kanepeye, bazen uyuyup kalıyor, bazen televizyona bakıyor, uzanıyor, dinleniyor. Rabbim bütün çalışanlarımıza yardım etsin. Çalışmak da zor, işsizlik de zor. Tuhaf bir döngünün içindeyiz yani. Her şey zor, kolay hiçbir şey yok artık. Şunu Yasin'le anneme göndereyim, ben de bardaklarımı hazırlayayım. Soner yemez zaten kabak, ona da bisküvi koyayım da burçak ne yesin bari. Yarın da tatlı yapmayı düşünüyorum bakalım. Onların yiyeceği bir tatlı da onlara başka bir tatlı yaparım artık.